Hepimizin hayatında biraz neşeye ihtiyacı var. Bizi gülümsetecek bir şeye, kalbimizi ısıtacak bir şeye. Günlük hayatın koşuşturmacasında bazen küçük anların tadını çıkarmayı unutuyoruz. İşte bu yüzden bizi mutlu eden şeyleri izlemek çok önemli. Bu anlar bize hayatın güzelliklerini hatırlatıyor ve ruhumuzu besliyor. Sevimli kedi ve köpekleri izlemekten daha güzel ne olabilir ki? Birlikte oynuyorlar, birbirlerine sokuluyorlar. Aptalca hareketlerine gülmemek imkansız. Bu küçük dostlarımızın masumiyeti ve enerjisi bize saf mutluluğun ne olduğunu hatırlatıyor. Onların oyunlarını izlerken biz de çocukluğumuzun neşeli anılarına geri dönüyoruz. Bu videolar bir güneş ışığı patlaması gibi. Güneşin sıcaklığı ve parlaklığı ruhumuzu aydınlatır ve içimizi ısıtır. Doğanın güzellikleri bize huzur ve dinginlik verir. Bu anları izlemek, stresli bir günün ardından rahatlamamıza yardımcı olur. Bize hayattaki basit sevinçleri hatırlatıyorlar. Çocukların ve evcil hayvanların birlikte geçirdiği zamanlar, saf ve gerçek mutluluğun en güzel örnekleridir. Bu anlar, bize hayatın karmaşıklığından uzaklaşmamızı ve basit şeylerin tadını çıkarmamızı hatırlatır. Oyuncu bir kedi yavrusu veya şapşal bir köpek olsun, masumiyetleri bulaşıcı. Onların enerjisi ve neşesi bizim de ruh halimizi yükseltir. Bu küçük anlar, bize hayatın ne kadar değerli olduğunu hatırlatır. Bu tüylü dostlarımız günümüzü biraz daha aydınlatmanın bir yolunu buluyor. Onların sevgisi ve sadakati bize gerçek dostluğun ne olduğunu gösterir. Bu videolar bize hayattaki en değerli şeylerin aslında en basit şeyler olduğunu hatırlatır. Her anın kıymetini bilmek ve sevdiklerimizle vakit geçirmek hayatın en büyük mutluluğudur. Birlikte oynayan kediler ve köpekler tam bir eğlence. Birbirlerinin kuyruklarını kovalıyorlar, oyuncaklara vuruyorlar, hatta bazen paylaşıyorlar. Bir keresinde küçük bir yavru kedinin kocaman bir köpeği kovaladığı bir video izledim. Köpek korkuyormuş gibi yapıyordu ve çok komikti. Farklı boyutlardaki ve türlerdeki hayvanların en iyi arkadaşlar olabilmesi inanılmaz. Oyuncu doğaları, hayatı çok ciddiye almamamız gerektiğini hatırlatıyor. Kedilerin ve köpeklerin farklı kişilikleri olabilir ama en iyi sarılanlar olabilirler. Kediler genellikle bağımsız ve mesafeli olarak bilinirken, köpekler sadık ve sevgi dolu olarak bilinir. Ancak bu iki tür arasında güçlü bir bağ oluşabilir. Birbirlerine sarıldıklarında aralarındaki sevgi ve güveni görebilirsiniz. Büyük, tüylü bir köpek, uykulu bir kedi yavrusu için mükemmel bir yastık olabilir. Bu sahneler, hayvanlar arasındaki dostluğun ne kadar derin olabileceğini gösteriyor.
Bir köpeğin sıcaklığı ve yumuşak tüyleri, küçük bir kedi yavrusunun huzur içinde uyumasını sağlar. Bir kedinin mırıltısı, en enerjik yavru köpeği bile yatıştırabilir. Kediler, mırıltılarıyla sadece insanları değil, diğer hayvanları da rahatlatabilir. Bu kedilerin doğal bir sakinleştirici etkisi olduğunu gösterir. Yavru köpekler, kedilerin yanında daha huzurlu ve sakin olabilirler. Çok sevdiğim bir Danua ve küçük bir Chihuahua videosu var. Bu iki farklı boyuttaki köpeğin dostluğu, hayvanlar arasındaki sevginin boyut tanımadığını gösteriyor. Büyük Danua, küçük Chihuahua'ya karşı nazik ve koruyucu davranıyor. Bu, hayvanlar arasındaki empati ve anlayışın güzel bir örneği. Bir köpek yatağında kıvrılıp uyuyorlar. Bu görüntüler, hayvanların birbirlerine ne kadar güvendiklerini ve rahat olduklarını gösteriyor. Birlikte uyumak, aralarındaki bağın ne kadar güçlü olduğunu kanıtlıyor. Bu tür sahneler, hayvanların da tıpkı insanlar gibi sevgi ve güvene ihtiyaç duyduğunu hatırlatıyor. Arkadaşlığın en beklenmedik yerlerde yeşerebileceğinin bir hatırlatıcısı. Farklı türler arasındaki bu dostluklar, doğanın ne kadar şaşırtıcı ve güzel olabileceğini gösteriyor. Hayvanlar, tür fark etmeksizin birbirlerine sevgi ve destek sunabilirler. Bu, doğanın bize sunduğu en değerli derslerden biridir. Bu hayvanların kucaklaşmasını görmek kalbinizi eritiyor. Onların arasındaki sevgi ve bağlılık, izleyen herkesi derinden etkiliyor. Bu tür anlar, hayvanların da derin duygulara sahip olduğunu ve birbirlerine ne kadar değer verdiklerini gösteriyor. Hayvanların bu içten kucaklaşmaları, sevginin evrensel olduğunu kanıtlıyor. Kediler ve köpekler en komik suratları yaparlar, burunlarını oynatırlar, dillerini çıkarırlar, hatta komik sesler çıkarırlar. Aptalca ifadelerine gülmemek elde değil. Bir keresinde lazer işaretçisi yakalamaya çalışan bir kedinin videosunu izledim. Kedinin gözleri odaklanmıştı ve dili dışarı çıkmıştı. Çok komikti. Bu hayvanlar günlük anlarda mizah bulmamızı hatırlatmanın bir yolunu buluyor. Beşinci bölüm, Mırlama ve kuyruk sallamanın gücü. Hayvanların dünyasında bir mırlama veya kuyruk sallamanın gücü inanılmazdır. Hiç kendinizi kötü hissettiniz ve sonra bir köpek sizi sallanan bir kuyrukla karşıladı mı? O an, tüm sıkıntılarınız bir anda kaybolur. Köpeğinizin saf sevinci ve heyecanı, ruh halinizi anında değiştirebilir. Ya da bir kedi size sürtünüp mırlıyor mu? Kedinizin yumuşak mırlaması ve sıcaklığı, kalbinizi ısıtır ve size huzur verir. Anında moralinizi yükseltir. Kedilerin bu sakinleştirici etkisi, stresli bir günün ardından mükemmel bir rahatlama sağlar. Hayvanların bizi sevilmiş ve ihtiyaç duyulmuş hissettirmenin özel bir yolu vardır. Sevgileri saf ve koşulsuzdur. Onların sevgisi, günlük hayatın karmaşasından bir kaçış sağlar. Onlarla geçirdiğimiz her an, bize huzur ve mutluluk getirir.
Bizi yargılamazlar veya sorunlarımızı umursamazlar. Onlar sadece bizimle birlikte olmanın tadını çıkarır. Onların varlığı en zor anlarımızda bile bize destek olur. Onların sessiz anlayışı ve varlığı en büyük tesellidir. Sadece sevilmek ve karşılığında sevgi vermek isterler. Onların sevgisi karşılıksız ve saf bir sevgidir. Bu sevgi hayatımızı daha anlamlı ve değerli kılar. Onların sevgisi bize her gün yeni bir umut ve mutluluk getirir. Ve bu güçlü bir şey. Bu sevgi hayatımızın her anında bize eşlik eder ve bizi daha iyi bir insan yapar. Hayvanlarımızın sevgisi hayatımızın en değerli hazinelerinden biridir. Altıncı bölüm. Bizi gülümsetmek. Stresli ve bunaltıcı olabilen bir dünyada bu videolar çok ihtiyaç duyulan bir kaçış sunuyor. Bize neşe getiren basit şeyleri hatırlatıyorlar. Bize türler arası arkadaşlığın güzelliğini ve koşulsuz sevginin gücünü gösteriyorlar. En zor günlerde bile bu tüylü dostlarımız bizi gülümsetebilir. Endişelerimizi eritme ve bize gerçekten neyin önemli olduğunu hatırlatma yolları vardır. Yedinci bölüm. Bir doz mutluluk. Bir düşünün. Kendinizi kötü hissettiğinizde ilk ne yaparsınız? Muhtemelen komik bir video izler veya sevimli hayvan resimlerine bakarsınız. Anında moralinizi yükseltir. Bu videolar, ne zaman ihtiyacımız olursa hazır bir mutluluk dozu gibidir. Bize dünyadaki iyiliği ve hayatın sunduğu basit sevinçleri hatırlatırlar. Sekizinci bölüm. Koşulsuz sevgi. Kediler ve köpekler hakkında en iç ısıtan şeylerden biri, koşulsuz sevgi kapasiteleridir. Kusurlarımızı veya hatalarımızı umursamazlar. Bizi olduğumuz gibi severler. Bu tür bir sevgi değerli ve nadirdir. Hepimizin olduğumuz gibi sevgiye ve kabule layık olduğumuzun bir hatırlatıcısıdır. Bize sadakat, affetme ve anda yaşamayı öğretirler. Dokuzuncu bölüm. Tüylü dostlarımız. Kediler ve köpekler hayatımıza çok fazla neşe getiriyor. Bizi güldürüyorlar, bizi gülümsetiyorlar. Bize sevgi ve arkadaşlığın gücünü hatırlatıyorlar. Bu yüzden bir dahaki sefere moraliniz bozuk olduğunda bu sevimli yaratıkların videosunu izleyin. Gününüzü aydınlatacağı garanti. Tüylü dostlarımızı ve hayatımıza getirdikleri tüm mutluluğu değerlendirelim. Basit şeylerde neşe bulmamız ve koşulsuz sevmemiz için sürekli bir hatırlatıcıdırlar.